Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Yine bir gün sonu piyasaların kapanmasına yakın bir videomuz olacak. Gram altını, gümüşü, darphane altın sertifikasını, borsayı inceleyeceğiz. Artık seçime günler kaldı. Herkes pozisyonunu almıştır. Umarım eğer pozisyonunu almayanlar varsa onlara da bir iki uyarımız olacak arkadaşlar. Fakat öncesinde kanalımıza destek olmak adına videomuzu beğenir, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sizin için çok küçük bir eylem olan beğeni tuşuna basmanız, küçük bir yorum yapmanız bizim kanalımız için hayati önemde. Bunu da lütfen atlamayın arkadaşlar. Ve bugüne kadar vermiş olduğunuz destekler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi hafta sonu ülkemiz için çok önemli olan ya da önemli hale gelen diyelim yerel seçimler var. Yerel seçimler öncesinde ekonomik olarak pek çok şey üzerine açıklamalar geliyor. Siyasi taraftan, özellikle siyasetin ekonomi tarafından açıklamalar geliyor. Ağırlık emekliler tarafında yoğunlaşmış durumda. Tabii ki enflasyonun zirve yaptığı günlerden geçiyoruz. Biliyorsunuz Ocak, Şubat enflasyonu belli. Mart ayı da yine onlara paralel bir şekilde enflasyon anlamında gelecek. Bu da sabit gelirli, emekli, asgari ücretli için gerçekten bir sınav gibi oluyor. Bir de biliyorsunuz özellikle kredi kartları ile ilgili düzenlemelerin geleceği beklentisi ki ben de aynı taraftayım. Talebi daraltmak için ekonomi yönetiminin mutlaka kredi kartlarına bir düzenleme getireceğini düşünüyorum. İşte bu hem faizlerdeki artış anlamında hem de taksit sınırlaması anlamında olacak. Şu an için 500 baz puan artışa rağmen kredi kartı faizlerinde herhangi bir değişiklik olmadı. Fakat bununla da ilgili düzenlemenin seçim sonrasında olması muhtemel olarak görünüyor. Diğer taraftan bir önemli gündem maddesi, özellikle cari açığın oldukça yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Bununla ilgili işte birileri bir şeyler söylüyor, sonra ona birileri cevap niteliğinde açıklamalar yapıyor. İşte Sasa'nın patronundan servet vergisi önerisi geldi. Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu, bence bu dönemde servet vergisine ihtiyaç var açıklaması yaptı. Ekonomim gazetesinden Vahap Munyar'a konuşan Erdemoğlu, %1'lik servet vergisiyle 150 milyar dolarlık bir kaynağın toplanabileceğini ve bunun da İstanbul depremine hazırlık için kullanılabileceğini söyledi. Ve konuyu detaylandırmış kendisi, varlığı 6 milyon liranın üzerinde olan herkesten %1 servet vergisi alınsın. Servet vergisi kapsamına dahil olanların varlıklarının 6 milyon liralık kısmı da muafiyet kapsamına girsin. Tabii başta kulağa hoş gibi gelse de 6 milyon liranın çok çok üzerinde bir serveti olanların ne olacağı konusunda herhangi bir açıklama yok. Tabii ki bu tam adil olmayacak. Sizin 6 milyonun hemen üzerinde bir servetiniz var. Bir başkasının 60 milyonun üzerinde serveti var. O zaman yine çok fazla adil olmuyor gibi görünüyor. Bunun üzerine yine farklı bir açıklama geliyor. O da ünlü ekonomist Mahfi Eğilmez'den. O da asıl olan servet vergisi değil diyerek şu öneride bulunmuş. Servet vergisi almak değil, kayıt dışı kazançları yakalamaya ve vergilendirmeye çalışmak olmalı asıl amaç demiş. Bunun da en kestirme yolu geçmişte uygulanan gider beyanı ve servet beyanı esaslarının yeniden vergi sistemine getirilmesidir demiş. Yani kayıt dışı çok büyük bir ekonomi olduğuna dikkat çekmiş Sayın Mahfi Eğilmez. Kayıt dışı önlendiğinde zaten belki de servet vergisine gerek kalmaz. Kayıt dışı bulunup ortaya çıkarılıp vergilendirildiğinde demek istemiş. Evet arkadaşlar, böyle bir giriş yaptıktan sonra gündemdeki olayları hatırlamak adına piyasalara bakacak olursak. Bugün borsada kan gövdeyi götürdü tabir caizse arkadaşlar. Şu anda 17.54, yani kapanışa çok yakınız. 8814 puanda BIST 100 endeksi. Dün videomu izleyen arkadaşlarım hatırlayacaktır. Özellikle kanalımın düzenli izleyicileri, günlerdir söylüyorum. Borsa henüz zaten 500 baz puanı fiyatlamadı demiştim. Hem bunun fiyatlaması bugünkü düşüşlerin ardında var. Hem de gerçekten sağlam bir düzeltme diyebiliriz ve bu düzeltmenin başlangıcı olabilir arkadaşlar. Buna da dikkat çekmek istiyorum. Altını çizerek söyleyeyim. Hatırlarsanız demiştim ki 9000 puanın altına gelmeden herhangi bir alış yapmayın. 9400'ün üzerine çıkmadan da yükselişlerin başladığını söyleyemeyiz demiştim. 9000-9400 arası gitgeller yaşanabilir. Buralarda hali hazırdaki pozisyonumuzu korumakta fayda var diye söylemiştim ve yükselme ihtimalinin düşüş ihtimaline göre çok düşük olduğunu aynı bu cümlelerle söylemiştim arkadaşlar. Ve bugün bunun ilk sinyalleri geldi. Ben düzeltmelerin devam edebileceğini düşünüyorum. Bu yatırım tavsiyesi değildir. Fakat ola ki bir yükseliş olursa 9000'in üzerine de 9400'ün üzerine de çıkarsa şaşırmam. Çünkü özellikle ekonomi yönetiminin üzerinde durduğu likiditenin altın, döviz veya dövize endeksli varlıklara gitmesini istemediğini hepimiz biliyoruz. Bu yüzden endeks bazında yükselişler sağlanabilir. Bu yarın olabilir, bir sonraki gün olabilir ama bu 1-2 gün içerisinde ne olacaksa olacak arkadaşlar. Ya düşüşler derinleşecek ya da 9000-9400 puan arasında kalacak. Burada yatırımcının özellikle dikkat edeceği ve bu durumu fırsata çevireceği günlerden geçiyoruz. 9000 puanın altında kaldığında, özellikle 8500, 8500'ün de altına sarktığı durumlarda mutlaka bunu değerlendirmeli, bir yatırım fırsatı olarak görmeli ve alım yapmalıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugüne kadar Yapmış olduğunuz yatırımlara ilave yapabilir. Eğer ki ortalamanız yüksekse ortalamanızı düşürebilirsiniz. Seçimden sonra yükselişlerin özellikle Nisan ayından sonra hızla geleceğini düşünüyorum ve bunu da değerlendiren arkadaşlarım gerçekten iyi paralar kazanabileceklerdir ve seçici olmakta altını çizerek söylüyorum. Alacağınız hisse senetlerinde fayda var. Özellikle BIST 30 ağırlıklı ve fiyatları ucuz kalmış hisselere tercih yapmaya gayret edin arkadaşlar. Ve borsayı bir kenara bırakıyoruz. Söyleyeceklerimizi söyledik. Altın tarafına geçelim arkadaşlar. Gram altında bugün %0.14 bir yükseliş var. 2254 TL'de. Ons altın 2178 dolarda. %0.31 artış var ons altında. Ons altın bir türlü kendini yukarı atamıyor arkadaşlar. Çünkü bunun nedeni dolar endeksi sağlam duruyor. Bakın bugün gelen bir veri var ABD tarafında. Dayanıklı mal siparişlerinde de bir miktar artış gözlemlendi. Bu da hala talebin canlı olduğunu gösteriyor Amerika Birleşik Devletleri tarafında ve faiz indirimlerinin geç başlayacağı algısı piyasalara yerleşmiş durumda. Bu da dolar endeksinin güçlü durmasını sağlıyor. Bir de geçtiğimiz gün iki FED yetkilisi açıklama yaptı. Biri bir faiz indirimi yaşanacak derken diğeri 3 faiz indirimi yapılmalıdır dedi. Ve bunlar da hep kafa karıştırıyor. Zaten FED şu anda elinde başka bir silah kalmadı. Sadece sözlü yönlendirmelerle piyasaları manipüle etmeye çalışıyor. Fakat bu da nafile, çok uzun sürmeyecek. Çünkü faizler inecek. O faizler inecek, hem de 3 seferde inecek ve ons altın, ons gümüş yükselişlerini sürdürecek. Bunun yanı sıra jeopolitik riskler, başta Asya tarafındaki ülkeler olmak üzere tüm dünya merkez bankalarının altın stoklaması altının önünü ama bugün ama yarın açacak. Biz de orta ve uzun vadeli yatırımcı olduğu için sabırla bekleyeceğiz ve o rallinin nimetlerinden faydalanacağız. Özellikle Putin jeopolitik riskler açısından bu son terör olayının dibine kadar iniyor. Yani didik didik didikliyor diyeyim arkadaşlar tabir caizse. Burada bir Ukrayna bağlantısı, bir Batı bağlantısı arıyor. Bunu bulduğu anda bileti kime keseceğine karar verecek. Artık Ukrayna mı olur, başka bir yer mi olur? Ama bunu gerçekten çok detaylı bir şekilde inceliyor. İşte Kızıldeniz zaten karışık. Jeopolitik riskler tarafında da güvenli liman olan altın tarafını destekleyen durumları da görüyoruz. Dolar TL tarafında şu anda 32 lira 17 kuruş, %0.21 artış yaşandı bugün. Yani o keskin bir düşüş yaşandıktan sonra yine günlük rutin artışlarına devam eden bir dolar TL kuru görüyoruz. Gümüş tarafına gelmeden hem gram altında hem de dolar TL tarafında serbest piyasaya, kapalı çarşıya bir bakalım arkadaşlar. 2254 TL normal Tabela kuru 2424 TL'de gram altının kapalı çarşıda satış fiyatı arkadaşlar. Yaklaşık 175-180 arası bir makas vardı. Bugün gün boyu böyle devam etti. Bir gün evvel biliyorsunuz 200 TL idi. Şu anda 175 TL'ye indi. Bunda artık vatandaşın yeterince alım yaptığı, videonun başında da söyledim ya, pozisyonunu aldı, artık bekliyor. Dolar TL'sini alan bir kenarda, altınını alan bir kenarda, gümüşünü alan bir kenarda, artık herkes bekliyor arkadaşlar. Artık ufak ufak eline az bir miktar para geçenler de kapalı çarşıda alım yapıyordur. Fakat o kuvvetli alışlar, yastık altına gidişler bitti. Bugün bir kuyumcu arkadaşımla konuştum kapalı çarşıda. Kendisi aynen bu benim söylediğimi söyledi. Yine talep var ama eskisi gibi değil. Hatta bozduranlar da ara ara oluyor dedi. Çünkü onlar da soruyorlar tabii, ya herkes alıyor sen niye bozduruyorsun falan gibi sorduklarında, ya işte hep zaten bütün paramızı altına yatırdık, dövize yatırdık. İhtiyacımız olduğunda günlük geliyorum, bozduruyorum, ihtiyacımı görüyorum. Fakat hep altın ve dövizde kalıyorum diye cevaplar geliyormuş. Buradan da anlıyoruz ki herkes artık dolarize, altınize olmuş. İhtiyacı oldukça bozduruyor ve seçim sonrasını bekliyor açıkçası. Bakalım seçimden sonra ne olacak? Allah sonumuzu hayır etsin. Dolar tarafında kapalı çarşıyla aradaki farka bakacak olursak tabela kuru 32 lira 18 kuruş. Kapalı çarşıda da 32 lira 51 kuruş arkadaşlar. 30-35 kuruş bir makas var tabela kuruyla arasında. Dün de 40 kuruş civarındaydı. Burada da bir miktar geri çekilme var. Toparlayacak olursak altın tarafında FED başkanlarının konuşması bir miktar etkilemiş durumda. Bir de veriler geliyor tabii. Bu veriler de piyasanın soğumadığını gösteriyorsa bunlar da etkili oluyor. Geçici de olsa bir baskı oluyor ons altının üzerinde. Bu da tabii gram altının rally anlamında yükselişini engelliyor. Fakat bunlar geçici. Altında yön yukarı, risksiz. Gördüğünüz borsanın durumunu bugün her ne kadar uyarmış olsak da risksiz bir yatırım yapmak isteyen yatırımcı altın ve gümüşte değerlendirebilir. Özellikle gümüş tarafında değerlendirme yapanlar önümüzdeki günlerde daha karlı durumlara geçeceklerdir. Ons altında kısmi bir yükseliş yaşansa da ons gümüşte kısmi bir düşüş gördük. Bugün %0.56 bir düşüş vardı. Tabii bu gram gümüşü de etkiledi. Orada da %0.87 bir düşüş gördük. Gram gümüş 25 lira 39 kuruş, ons gümüş 24 dolar 51 sent. Altın gümüş rasyosu 88-78'lerde. Düne göre %1 bir yükseliş var altın gümüş rasyosunda ve bu seviyeler rasyonun bu kadar yüksek olması kıymetli metallerdeki yükselişlerin de sınırlı olmasına neden oluyor. Borsa tarafında da söyleyeceklerimizi zaten günlerdir söylüyoruz arkadaşlar. Buralar satmak için uygun seviyeler değil. Özellikle 8500'ün ve 8500'ün altındaki seviyelerde mutlaka alım yönünde değerlendirme yapılmalı. Evet arkadaşlar, çok fazla önemli detaylar yok. Altın tarafında yok fakat borsa tarafında durum böyleydi. Yine tespitlerimizle bu konu hakkında da önceden sizi bilgilendirmiş oldum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.